Kıymetli misafirler, Ege'nin incisi Didim'den herkese merhabalar. Bugün sizlere Çamlık Mahallesi'ne, plaja çok yakın konumda, Altınkum'a çok yakın bir konumda üç artı bir ara kat, ön cephe, park cepheli harika bir daire görmeye geldik. yüz otuz metrekare net kullanım alanı olan harika balkona sahip, siz kıymetli misafirlerimiz için zevkli hayatınızın tadına bakabileceğiniz bir lokasyonda. Hemen yan tarafımızda Şok, BİM, A yüz bir, Carrefour, Migros Jet bulunmakta. iki yüz metre hemen altımızda Altınkum plajı ve alışveriş yapabileceğiniz noktalar bulunmakta. Çevremiz hem hareketli hem sakin olarak bize yer alıyor. Burada altmış beş yaş üstü burada gelip emekli olup yaşayan misafirlerimiz aynı zamanda da sahilin verdiği enerji, heyecana kapılan barların, türkü barların, klapların olduğu bir bölgede yer alıyor. Siz hangisini tercih ederseniz bu gayrimenkulümüz tam size göre kıymetli misafirler. on yaşında bir apartmanımız, havuzumuz mevcut, üç bloktan oluşmakta. Otoparkımız da var, onu da söyleyelim. Kat mülkiyetli, ısı ve ses yalıtımlı, deprem yönetmeliğine uygun hiçbir evrak eksiğimiz yoktur. Güney ve doğu cephede sürekli güneş alan bir cephede bulunmakta. Siz de bu harika gayrimenkul sahibi olmak istiyorsanız lütfen bizimle iletişime geçin. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kaliteli yaşamlar, ulaşılabilir fiyatlar. Ömer Faruk Sağlam, Adem Koç.